Herkese merhaba. Bu Haziran akşamında sizlerle yepyeni bir konuyu ele alacağız. Bir önceki bölümde daha teknik bir konudan bahsetmiştik. Mobil yazılım geliştirme konusunda konuşmuştuk. Bugün hep hepimizin, yani hangi platformda yazılım geliştirirsek geliştirelim, bir birey olarak, bir insan olarak tecrübe ettiği bir konudan bahsedeceğiz. Age shaming, yani bir insanın yaşlı olduğundan ya da yaşı geçmiş olduğundan veya <laughs> toplum tarafından onaylanan yaş aralığında olmadığından veya karşıdaki kötü niyetli, habis ruhlu insanın onu aşağılamak için yaş faktörünü kullanmasına dair bir tabir aslında. Şimdi age shaming nedir? Nerelerde yapılır? Aslında farkında olmadan birçoğumuzun maruz kaldığı bir şey age shaming. Yazılım dünyasında da çokça başımıza gelen ama aslında bazen tanımlayamadığımız da bir durum. Birini işte sen neden bu yaşta değilsin ya da ya senin yaşın geçmiş artık, sen artık bunu bunu şunu şunu yapamazsın dediği cümleler aslında buna maruz kaldığınız anlar oluyor. Bununla nasıl başa çıkabiliriz? Belki de buna birlikte kafa yormalıyız diye düşündüm ve bu konu hakkında konuşmak istedim. Çünkü neden olmasın? Neden bunlar yaşanmasın? Yani yazılım sektöründe age shaming şöyle oluyor. Genelde e, şirketler daha genç insanları işe almak istiyorlar. Belki biraz ucuz iş gücü olduğu için ya da öğrenme potansiyeli olduğunu düşünerek böyle yapıyor olabilirler. Yani neden hepimiz genç oğlanlar olmak zorundayız kabul görmek için, bunu anlayamıyorum ben. Genç olmayı geçtim, ben erkek de olamam. Böyle bir şey mümkün değil. Yani ben yeni bir teknoloji öğrenebilmek için genç bir erkek olmam gerektiği dayatmasını yıllardır anlayamıyorum. Bana ilk kez age shaming yapıldığında, ya senin işte yaşın geçmiş, bu saatten sonra da hiçbir şey yapamazsın dendiğince ben o zaman yirmi üç yaşındaydım <laughs> ve hayat dolu bir insandım. İşte <laughs> öğrenmeyi seven biriydim. Ve eski de bir sporcuydum yani. Bana bunu nasıl derler hiç anlayamıyorum hala. Kendiyle de barışık bir insan olmama rağmen bu, e, bu beni derinden yaralamıştı. Çünkü değer verdiğim bir insan tarafından böyle bir cümleye maruz kalmak gerçekten kalbimi kırmıştı o zaman. Ama insan zamanla şunu anlıyor. Yani dünya hakikaten kötü bir yer ve insan doğası gereği kaba ve Vahşi bir canlı ve <laughs> gerçekten birini üzmek istediğinde de böyle konuşabiliyor ya da karşıdaki insanın potansiyelinden korktuğunda da böyle konuşabiliyor. Olay sadece ticari değil yani insanlar kötü. <laughs> Yıllar geçtikçe ve sektörde uzun yıllar çalıştıktan sonra artık bu ortak paydada buluştuğumuzu düşünüyorum. Gerçekten insanların ne dediğine çok kulak asmamak ve her zaman yeni şeyler öğrenmek için kendimizde bir ışık görmek her zaman yapmamız gereken şey. Yani insan bu kötü muameleye uzun bir süre ya da sevdikleri tarafından ya da değer verdiği insanlar tarafından maruz kaldıktan sonra e, iyi insanlara rast geldiğinde ve harika çalışma ortamına sahip olduğunda oh bir şükürler olsun diyor yani. Çok şükür bugünleri de gördüğüm için mutluyum. Darısı diğer horlanan, bu age shaming'lere maruz kalan, yaşından dolayısıyla ne bileyim bir çeşit zorbalığa maruz kalan tüm güzel dinleyicilerimin başına diye düşünüyorum. Bence bunu hep birlikte aşabiliriz. Ki de bir de şöyle de bir durum var yani yurt dışında insanları bu kadar rahat zorbalığa uğratamıyor bu kötücül varlıklar diyeyim. Çünkü bu gerçekten hem ayıp hem ciddi bir suç. Yani e, biz Türkiye'de C V'mize doğum tarihimizi yaz-, yazıyoruz. Ki neden böyle hala anlamış değilim ama maalesef böyle. Ama yurt dışında doğum tarihinizi, cinsiyetinizi veya medeni halinizi yazmıyorsunuz. Böyle bilgiler kişisel bilgi kapsamında oluyor. Yazarsanız da hani yazan kişiye enayi gözüyle bakılıyor gerçekten. Bunu neden paylaştın ki şeklinde. İnsanlar bunu sormuyor yani. Çünkü siz orada iş gücünüzü kiralıyorsunuz ve bunun karşılığında bir değer üretmeniz beklenmesi lazım. Benim yaşımla ne alakası var yazdığım kodun? Bu işin tabii yazılım boyutu. Kişisel olarak da birinin size böyle davranmasına asla izin vermemelisiniz. Sizi üretmekten, kendinizi ifade etmekten, yeni güzel deneyimler yaşamanızdan alıkoyan insanlara bir dur demeli. Ve tamam artık konuşmamalısın ve seni dinlemeyeceğim demesini bilmemiz lazım. Öteki türlü hayat bize zehir oluyor. Üretmek yerine oturup böyle saçma sapan şeyler izleyip aman tanrım ne kadar da yaşlıyım demeyin sakın ha. Hepiniz güzel insanlarsınız benim gözümde. Bu podcast'i dinliyorsanız eğer bence hala sizde bir ışık var. Sizde bir iş bitmemiş yani. <laughs> Bir ayağınız çukurda değil. Bunu söyleyen insanlara da gerçekten, e, biraz böyle ignore etmek, görmezden gelmek, biraz değil bayağı hatta yani. Evet, ha, peki demek ve hani size ulaşamaması için duygusal bariyerlerinizi kurmanız lazım ki size zarar veremesinler.
Bazen insanların ne söylediğini çok da umursamamak lazım. Ee, çok kulak asmamak ve bazen sizi aşağı çeken, enerjinizi sömüren, sizi mutsuz eden insanlarla da bazen araya mesafe koymak, hatta gerekiyorsa da bağınızı koparmak en doğrusu diye düşünüyorum. Şimdi profesyonel anlamda age shaming'den bazen kaçamıyoruz. Çünkü iş yerinden ayrılamayız veya takım lideri ya da senior size bunu yapıyorsa ya da takım arkadaşınız bunu yapıyorsa evet çekip gidemezsiniz ama arkadaşlarınızı seçebilirsiniz. O yüzden sizi olduğunuz gibi kabul eden ve yaratıcı enerjinizi küçümsemeyen insanlarla arkadaş olmak daha doğru bir seçenek olabilir. Şimdi bir de başka bir boyutu var bunun. O da şu, yani işte atıyorum Python programlıyordunuz. Yapay zeka ile uğraşıyordunuz ya da işte iş zekası ile alakalı şeyler geliştiriyordunuz gibi gibi şeyler, S Q L ile uğraşıyordunuz ve birden mobil programlamayla uğraşmak istediniz. Ve sonra birisi şey diyor size, ya bu saatten sonra junior mu olacaksın bu işin? Bu yapılır mı? Kaç yaşına geldin? Ya üf, aman iş bulabilecek misin bari? Bari bildiğin işle uğraş. Gibi gibi, yani bu kötücül cümleleri çoğaltabiliriz, örneklendirebiliriz tabii ki. Ama gel gelelim ki insan istediği şeyi yapmalı yani bence. Öğrenmenin sonu yok. Hayat bir yarış değil. Bir varış noktası olarak bir şeyleri görürsek hepimiz öleceğiz yani. Hepimiz bu dünyaya ölmeye geldik. Önemli olan şey hayatın bir yolculuk olduğu gerçeğiyle yüzleşmek ve insan neyi öğrenmek istiyorsa onu öğrenmek. Yani ben atıyorum U I design öğrenmek istiyorum ama aslında ben programcıyım ya da bir şirketten analist olarak iş teklifi geldi ve harika bir ekiple çalışma şansım var. Neden geri durayım ki? Yani bu yaştan sonra bir işin junior olmak neden beni törpülüyor olsun? Bu bence mantıklı bir bakış açısı değil. O yüzden yani eğer bir yerlerde bunu dinliyorsan ve sana da diyorlarsa ki ya bu yaştan sonra nasıl yapacaksın ya? Kaç yaşına geldin? Senden geçti artık gibi şeylerle senin enerjini sömüren birileriyle karşılaşıyorsan bil ki yalnız değilsin yani bunu hepimiz, birçoğumuz yaşıyoruz. Bu başka bir açıdan da olabilir. Şöyle değerlendirebiliriz mesela, şöyle örnekleyeyim. Team lead olarak bir şirkette çalışıyordunuz. Başka bir şirkette developer olarak çalışacaksınız ama işte daha iyi maaşı olabilir vesaire. Şimdi bu sizi eksiltti mi? Yok. Yani o title'lar şirketleri bağlar, sizi değil. Bir de orada iş gücü olduğunuzu bilmek lazım. Yani Şimdi ben yani yarın öbür gün başka bir ülkede bulaşıkçı da olabilirim. Para bir şekilde kazanılması lazım yani. Bu benim kişiliğimi, varoluşumu tanımlamıyor ki. Yani ben üretmekten keyif alan birisiyim. Mühendis olduğum için mutluyum. Ama başka bir iş de yapabilirim bir gün. Yani bu niye beni tanımlasın, niye beni deneyimlerden alıkoysun ki? Şu yaşta olmak neden bu kadar önemli? Bir kere bunu söylemek istiyorum. İkinci olarak da bu toplumsal normlardan dolayı age shaming'den asla kaçamayacağımızı bilmek, bununla yüzleşmek ve sizi üzmesine, sizi seveceğiniz deneyimlerden alıkoymasına müsaade etmemek en doğru olacak şey bu. Çünkü genç nüfusu olan bir ülkedeyiz. O yüzden her zaman sizden daha genç birileri olacak. O yüzden kendi değerinizi bilmek, kendi değerinizin farkında olmak, neler yapabileceğinizi bilmek, kendi yeteneklerinizi keşfetmek tamamen size kalmış bir şey. Yani bu senin yaşın geçti artık evlenme baskısıyla falan da olabilir. Kadın erkek, bunu hepiniz yapışıyorsunuzdur muhtemelen. İşle alakalı da olabilir. Veya başka birisi bir konuda yeni yeniliklere cesaret edemediği için kendinde gördüğü eksikliği sizin yüzünüze vurmak istiyor olabilir. Mesela yeni bir kursa başlayacak ya da yeni bir teknoloji öğrenecek ya da bir yerde seyahate çıkacak ya da başka riskler almasını gerektirecek bir şey yapıyor olabilir. Bunlar tabii ki küçük örnekler yani. Yapmak istemediği ya da yapmaya cesaret edemediği şeyi sizin üzerinizden shame'liyor olabilir. Yani bu insanlığın <laughs> kötücüllüğünün karanlık taraflarının sonu yok. O yüzden bunları bence kişisel almamak en doğrusu diye düşünüyorum. Evet, Yazılımcı Kedisi Podcast'inin muhteşem, harika, genç, diri, fresh, muhteşem dinleyicileri. Hangi yaşta olursanız olun benim için her daim çok değerlisiniz. Şahane insanlarsınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.